Bakırcılar Çarşısı olarak tabir ettiğimiz alan bizim Merkez 1 birinci etap projemiz olarak geçmektedir. Merkez 1 ihale alanımız iki etaptan oluşmaktadır. Birinci etap 12 ada, ikinci etap ise 10 ada olmak üzere toplamda 22 adadır. Proje kapsamında konut, dükkan, ofis bağımsız bölümlerini inşa etmekteyiz. Toplamda 6410 bağımsız birimden oluşan projemizde 3745 dükkan, 2106 ofis ve 559 konut bulunmaktadır. Zemin etüt raporlarımızın oluşturulmasından sonra bu raporlar ışığında 3 metre aralıklarla avlu alanlarının altına 14 metre olacak şekilde ve blokların altına 24 metre boyunda olacak şekilde kazıklarımızın planlamasını yaptık. Kazıklarımız bu alanın tamamında toplamda 13.600 adettir ve toplam uzunluğu 310 kilometreye tekabül etmektedir. Çarşı tamamlandığında Malatya şehir merkezi büyük bir dönüşüm geçirecek, tarihi dokusu korunmuş, modern, fonksiyonel ve dayanıklı bir yapıya kavuşacaktır.